Arkadaşlar herkese merhabalar. Yine teknolojik bir ürünün kutu açılışıyla karşınızdayım. Bugün 70mai araç kamerasının, yani seyir takip kamerasının kutu açılışını ve incelemesini yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Kutumuzun üzerinde 1296p ve 140 derece çekim açısı olduğu yazıyor. Çarpışma tespit sistemi var. App üzerinden kontrol edebiliyorsunuz kamerayı ve kompakt dizaynı olduğu yazıyor. Yine bu kutumuzu da açmaya başlayalım. Bir kullanım kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Öte yandan aracın ön camına yapıştıracağınız bir jelatin çıkıyor. Bu kamerayı çıkarmak niye bu kadar zor? Evet, burayı açtıktan sonra kameramızın genel görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Kameranın üst tarafında bir sabitleyici aparat var. Bu sabitleyici aparat aksiyon kameralarıyla aynı şekilde bir aparat. Bu şeffaf bandı önce aracımızın ön camına yapıştıracağız. Daha sonra aksiyon kameramızın sticker'ını buraya yapıştıracağız ki ön camdan çıkarmak zor olmasın. Öte yandan kameramızın yan tarafında bir adet micro SD kart girişi var ve bir adet micro USB şarj girişi var. Ayrıca burada ufak bir reset deliği var. Bunu da bir iğne yardımıyla ya da bir ataç yardımıyla bastırmak mümkün. Ön tarafta yine mikrofonu var. Yan tarafta da açma kapama butonu var. Ön lens bölümümüzde de bir sticker'ı var. Bunu da şöyle açalım. Evet. Bu kamerada Sony IMAX sensör kullanılıyor. Yani Sony'nin lensini kullanmışlar. Bu nedenle görüntü kalitesinin iyi olacağını düşünüyorum. Kutumuzun diğer tarafında ise kameramızı şarj etmek için bir adet kablo var. Bu kabloyu ister çakmaklığa takın, isterseniz aracın radyosuna takın. Bu USB'yi istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Epey uzun olduğunu düşünüyorum. 3,5 metre diye hatırlıyorum kablonun uzunluğu. Diğer tarafı zaten micro USB. Bunu da kameramıza bu şekilde takacağız ve aracımızın çakmaklığına yahut radyosuna bağlayacağız arkadaşlar. Kutumuzun bu tarafında ise bir adet çakmaklık mevcut arkadaşlar. Bu şekilde çakmakla ürünümüzü bağlayabileceğiz. 5 volt 2.4 amper değerinde bir çıkış değeri sunan bir çakmaklık bu. Aracımıza uygulamaya geçelim. Kutunun içerisinden çıkan yuvarlak sticker'ımızı camımıza yapıştırdık. Bakın şurada net bir şekilde gözüküyor. Tam ortasındaki alana da kameramızın sticker'ını çıkardık, yapıştırdık. Sol tarafına bir adet SD kart yerleştirdik. Şimdilik 32 elimde olduğu için 32'lik taktım ama 128'lik takacağım daha sonra. Ve şuradaki sokete de şimdi bağlantı kablomuzu takacağız.
Bu şekilde bunu araç çakmaklığımıza bu şekilde yerleştiriyoruz. Ardından yeteri bir kablo uzunluğu veriyoruz. Kablomuzu buradan kameramıza takacağız. Tabii bunu ters takmak gerekiyor. Evet, bu şekilde kablo kalabalığını gizlemek için daha sonra bir şey düşüneceğim arkadaşlar. Şimdilik bu şekilde takmış olduk. Kameramız da çalıştı.
Show is turned on.
Şu kabloyu bir bağlayalım.
Please connect to your mobile phone to activate it.
Şimdi biz burada bir değişiklik yaptık. Buradan çok fazla kablo kalabalığı olduğu için aracımızın USB stick bölümüne taktık kameramızı. Bu şekilde kablomuzu da şöyle arkada toparlamış olduk arkadaşlar. Kablo demetini ekranın arkasında kalıyor. Tabii bunun sağa sola fırlamaması için de bir şey düşünürüz daha sonra. Şimdi kamera uygulamamızı kuralım. Arkadaşlar şimdi hızlıca size uygulamasını şöyle göstereceğim. Önce Wi-Fi'yi açıyoruz. <clears throat> Ardından kameramızı buluyoruz. Şu an kameramızın ışığı da yanıyor. Evet, şu an cihazımız burada. Şimdi bununla eşleştireceğiz. Şu anda kameramızla Wi-Fi'miz eşleşti. Ve şu anda bağlantımız telefonla sağlandı. Evet, şöyle full ekran olarak size yansıtmak istiyorum. Bakın şu anda kameradan gelen canlı görüntü bu. Şu anda canlı görüntü bu. Görüntü kalitesi hakkında da fikir verebilmesi açısından kameranın canlı görüntüsü ve ses kalitesi bu şekilde. Birazdan kameradan aldığım bir videoyu da sizinle paylaşacağım. Kameranın gece şartlarında nasıl çektiğini de bu videoda net bir şekilde görebileceksiniz. <clears throat> Fakat şu anda direkt olarak uygulama üzerinden kameranın görüntüsünü seyretmektesiniz. Yani kamerayla telefon eşleştikten sonra 70mai'nin mobil uygulaması üzerinden gördüğümüz videodur bu. İsterseniz video kaydı almak mümkün. Bunun haricinde burada albüm bölümüne girdiğinizde tabii kaydı sonlandırıyor. Burada normal video, emergency video şeklinde özellikler var. Diğer modları görebilmek için bu kameranın özel bir aparatı var, özel bir kablo aparatı var. Onlar sayesinde de diğer özellikleri kullanabilirsiniz. Bende o ara kablo yok. Yani enerjinin araç park edildikten sonra kesilmemesini sağlayan ara kablo olmadığı için diğer özellikleri şu anlık kullanamıyorum. Ama burada normal video olarak 3'er dakikalık video kayıtlarını görmek mümkün. Bakın bu şekilde tarih bazında görmek mümkün.
Buradan herhangi birini almak istediğinizde videoya basıp download'a basıyorsunuz ve bu şekilde ilgili videoyu cihazınıza, yani cep telefonunuza indirmiş oluyorsunuz. Yani hiç hafıza kartını çıkarayım, işte telefona ya da işte bilgisayara, tablete bir şeye takayım, oraya videoyu taşıma yapayım derdiniz yok. Bu şekilde wireless üzerinden istediğiniz videoyu telefonunuza birkaç saniye içerisinde indiriyorsunuz.
180. Hadi aşkım biraz daha. 190. Yes, 200. Şu an 200. Güzel.
Kısacası kameramızın kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Kameramızın yanında bir adet yeşil, şu an kamerayı da pek netleyemedim işin açıkçası. Bir adet yeşil ışık var. O ışık daimi yandığında cihazımız kayıt halinde demek. Bazen çukurdan çok sert geçtiğinizde acil durum video kaydı başlatıldı diyor İngilizce. Onu bir kaza gibi hissedebiliyor. Birkaç saniye sonra da sonlandırıyor zaten. Tek kullanım şeyi, kusuru diyebileceğim. Aslında bu da bir kusur değil. Kaza gibi zannediyor çok sert çukura girince. Paylaşabileceğim tek detay bu. Bunun haricinde de kamera görevini gayet güzel bir şekilde gece olsun gündüz olsun yerine getiriyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda.